Herkese merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte Grandpa ay Granny Chapter iki. Şimdi Chapter iki oynuyoruz. Başladık. Keşke başlayamayacağız olaydım. Tam Grandpa tuvalette. Bu ne lan? Bu ne? Ring. Ring. Hocam bu ne? Grafikleri çok bu hızlı mı koşuyor? Aç. Grafiti Granny ve Grandpa what the yani Granny'nin götünü gördüm. Gelmemişlerdir. Görmemiş lan beni. İyi. O dans ederken biz de buraya gelelim. Buna bakak. What okay. Allah ne oluyor? Değil lan değil. Crowbar için ne yaptık? Brrrr, gibi dom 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 yes yes. Gibi double B D beep. Üç gir. Ömrüm çıktı. Ömrüm, ömrüm çıktı. Nasıl hızlı bu? Hocam yandım annem yandım. Basından yandım. Az önce ara şey konuşmayı unuttum. Lan gözümü yutuyorum ama.
Yemezler. Oğlum kim yemezler demeyeceğim ben. Ben demedim. Aga bir anda önüme çıktı. Ben nereden bileyim lan? Çıngır çıngır diye ses geldi. Lan çekme fotoğraf. Ben kapıyı açınca neden önüme çıkarsa çok bir küfür ederim. Geliyor. Zor. Allah senin ne yapsın. Eyvah. Hocam alınmadı. Çek. Ne oldu lan ha? Di. Zor zor zor. Efsaneydi abi. Kokusundan ölmüştü şimdi. Dublops. Dublops. Hocam. Lan! Ne hızlı. Hayda. Aga Bugatti Veyron gibiler lan. Bugatti Veyron bile bunlar daha hızlı değil. Bugatti Veyron öldü. on sene sonra çıkıyor. Bunlar bir saniyede. Burada aşırı senin ağzına nasıl pompalıyı sokuyorum. Ulan son gece bir. O nasıl bir ses lan? P U B G Mobile gibi olsun lan. Allah belanı.
Kim çağırdı lan bunları? El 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 diye gülüyor. Kahart ne kadar zormuş lan. Normal yapak var. Bunun ne dediğini anlamıyorum. Şöyle ayağımı sokacağım ağzına böyle. Karıştıracağım karıştıracağım. Bir tekme atacağım aga. Bu kadar basit değil. Bu kadar basit. Arkadaşlar hedefimiz yüz abone ve iki yüz elli like. Bu videoya iki yüz elli ay üç yüz like gelirse Granny üçü bitireceğim. Granny ikiyi bitiririm. Impossible modu isterseniz bitiririm. Oğlum diyorsunuz ki oğlum sen daha ikiyi bitiremiyorsun, daha zoru bitiremiyorsun diyorsun ama öyle bakmayın siz. Bakarsanız çok pis olur. Bak. Ne oldu lan? He? Oğlum ver lan. Şunu alabilir miyim? Sağ ol. Ne bakıyorsun lan oradan? Seni de grappa gibi yaparım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Uy ne oluyor? Oo. Ne oluyor orada? Oo. Aç be. Ne bakıyorsun? Böcek. Böcek denir ona. Köpek demek. İşimizi bitiririz. Oğlum dorluk ne yaşarıyor? Ne yaşıyor? What the hell? Bir bok çıkmazdı. Bir tane eşya çıkacak. O da helikopter. Çok kötü yırta yırta gidiyoruz ya. Ben altıma sıçıyorum şu anda. Bak benzin gördük az önce. Lan ne benzin orada? Evet. Adam ol. Helikopter ki. Aç, kır. White. State.
Granny abla. İyiyim. Ay fake'e bak beyler. Fake'e bakın. Arkadaşlar Asya diyorlar. Onu bir Kays Kayseri yapsalar efsane olurdu. Hem de Kayseri'nin neye boşurdur? Lahmacunu. <laughs> Kafadan salladım vallahi. Kayseri'nin hangi ay Kayseri'nin hangi hayvanı meşhurdur? Hangi? Kangi. Kısımdan gidelim lan. Grappa gelmesin. Aga oraya bakacak, ondan sonra zor olacağız. Oğlum seni yapacağız. Kaplumbağalara benziyor ya. Bak. Kaplum. Bunu kim aldı içe? Aga çok kötü. Bunu gördük az önce ki. Bas! Pompalının şeyi çıkarmış bir de buradan. Anahtarı. Ben botu ne yapayım ya? Uf, uf. Bir tarafınıza ısırın. Her şeyin bir meşhuru vardır ya. Hani. Ee, lan. Burada ne yapacağım ona? Arkadaşlar iki dakika bekleyin, düşüreceğim. Arkadaşlar Grappa'dan intikamımı alacağım. Nasıl? Ya i i i i i i.
Adam ölüyor. Oh my god. Şu anda efsane kötü bir şey oldu. Hem de terbiyesiz. Terbiyesizler. Ahlaksızlar. Babanın, bunların babası annesi yok mu lan? Neden öyle dedin oy? Şimdi seni burada diyelim mı? Tövbe estağfurullah. Piu. Bırak. Ay buradan şey e, pompalı pompalı çıkarsa Stuart açacağım. Ben bunu tanıyorum arkadaşlar. Bu e, Granny dörtte çıkacak. Tipiden belli. Efsane ses çıkarttık. İnşallah sucuk demezler. Sucuk. Parayı veren düdüğü çalarmış abim. Böyle bir atasözü var. Nasrettin Hoca. Zaman yıldızı. Nasrettin, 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 Nasrettin.
To play hide and seek?
Ne konuşuyor anasını? Seni görebiliyorum. Ver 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 ver. Boşuna al. Şimdi. Granny. Şşt. Lü. Kaç aga. Bunların ikisini öldürmek için yürek yemek lazım. Ötekisi gelsin. Ötekisi en son aşağı iniyordu. Burada mı o? Ne geliyor lan? Babanın uşağı mı? Ulan, abi ben babanın uşağını severim. Kaçırdı, kaçırdı. Ne oluyor? Dünya savaş oluyor. Dünya savaşı. Gemlikte atom bombası patladı az önce. Şunları yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu videodan sonra gelirim. Gelmesini istiyorsanız iki yüz elli like gelsin. iki yüz elli like gelsin. Görüşürüz ve bay bay.